Ezgi Baylar, bot 400 lira, çorap 20 lira, çanta 600 lira, elbise 1000 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendimle çelişmek istemem. Geçen hafta verdiğim sözün arkasında duruyorum. Abiye giymeyen herkese 3 vereceğim demiştim. 3.
Teşekkür ederim.
Ezgi, gardırobunda yok muydu?
Yani zaten hani bu hafta için hazırlanmamıştım.
Sen istesen neler yaratırsın.
Demek ki isteğimde bir sıkıntı var hala. Yani sizleri gerçekten çok seviyorum.
Biliyoruz.
Ve çok saygı duyuyorum.
Şüphemiz yok.
Ama içinde bulunduğum durum. Kelimelerim bitti. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet Ezgi, abiyen kraliçe sensin. Ama herhalde gitmek istiyorsun. 4 veriyorum.
Teşekkür ederim.